Yoğun bakımdaki hastalara neden birden çok inhaler ilaç uyguluyoruz? Kullandığımız inhaler ilaçlar aslında hem etki süreleri açısından hem de etki ettikleri bölge açısından farklılık gösterdiği için biz kombinasyon şeklinde kullanabiliyoruz. Örneğin Combivent ya da Iprasel olarak bildiğiniz inhaler ilaç bronkodilatör etkisi olan kısa etkili beta 2 mimetik bir ilaç. O yüzden de 4 çarpı ya da 6 çarpı 1 şeklinde kullanabiliyoruz. Flixotide bronkodilatör özelliği olmayan steroid inhaler ilaç olarak geçen orta etkili bir inhaler ilaç sınıfına dahil. Serevent ise hem mimetik etkisi olan hem de uzun etkili bir inhaler ilaç. Bu üçlü mesela ilacın kombinasyonunu kullanarak hem etki sürelerinden yararlanıyoruz hem de farklı etki mekanizmalarından kaynaklı hem bronkospazmı önleyip hem de mukus hiperaktivasyonunu engelleyerek o bronkospazmı açıp hastanın rahatlamasını sağlıyoruz.